Tamam mı? Hipokrat Yemini. Radyo ve televizyon programcılığından aldığım bu diplomanın bana kazandırdığı hak ve yetkileri kötüye kullanmayacağıma, hayatımı insanlık hizmetine adayacağıma, insan hayatına mutlak surette saygı göstereceğime ve bilgilerimi insanlık aleyhine kullanmayacağıma, mesleğim dolayısıyla öğrendiğim sırları saklayacağıma, haberleri doğru, tarafsız ve güvenilir haberler yapacağıma, meslektaşlarıma ve hocalarıma saygı göstereceğime, din, milliyet, cinsiyet, ırk ve parti farklarının görevimle vicdanım arasına girmesine izin vermeyeceğime, mesleğimi dürüstlükle ve onurla yapacağıma, namusum ve şerefim üzerine yemin ederim. İlk meslek hayatıma başladığım Art Medya'nın başarılarının devamını dilerim.
Hipokrat yeminin olmuştur. Artık
Hipokrat yeminimi etmiştim. Herkese saygılar, sevgiler.
arz ederim.